Eyvallah sabiq.
Allah acil şifalar versin amcacığım.
Amin sabi.
Rahatsızsın.
Aa.
Kaç haftadır buraya geliyorsun?
Aha.
Ne zamanda bir buraya geliyorsun?
3 gündür geliyor.
Ben 3-4 hafta geldim buraya.
Peki geldiğinden beri bir sağlığında düzelme var mı?
Eskide ben oluyordum. Ben buraya geliyordum. Ben faydasını gördüm.
Faydasını gördün amca.
Aa.
Gelip burada yatıyorsun.
Allah yatması bana uygun diyelim. İşte ben biraz bundan önce geldim kurban. Ben perişan adamım.
Peki buradan bir söylemek istediğin bir şey var mı?
Ha?
Halam dedi ki normalde bizim Antep'e, Malatya'ya doktora götürmemiz lazım.
Ah.
Paramız olmadığından biz buraya getiriyoruz.
Paramız yok.
Peki senin tedavin için ne gerekiyormuş? Söylediler mi? Kaç lira gidiyormuş?
Valla ben bilmiyorum. Doktorlar biliyor.
Gene 2 milyar gider.
Babam Antep'e götürdü.
Efendim?
2 milyar gene gider.
2 milyar gider.
Evet.
Ha, paramız yok.
Çocuklar yok mu amcacığım?
Kimsem yok. Çoluğum yok.
Çocuklar peki?
Çoluğum yok. Çocuğum yok.
Çocukları yok.
Yok.
Ben bunu burada tanıdım. Burada tanıştık.
Ha burada tanıştın.
He, burada tanıştık.
Allah razı olsun. Böyle ilgileniyorsun.
Evet.
Allah rızasına. Allah rızasına nasıl gerekiyorsa öyle valla. Vicdanınıza nasıl gerekiyorsa öyle yapın. Ay çok kolay kolay kolay. Hadi bir Kasım'a dönerim. Kimsem yok.
Türkçe konuş dayı.
Kasım'a döner, Kasım'a. Benim kimsem yok. Kimsem yok. Bir Allah var. Allah'tan aşağıda devletimiz var. Bu devlete doktor bana dedi, ben seni Malatya'ya göndereyim. Dedim orada kimse yok. Beni bakanı yok. Dedi Antep'e göndereyim. Dedim kimse yok. Beni bakanı yok. Tek bir ihtiyar kadınım o. O da ne Türkçe biliyor ne de Kürtçe biliyor. O sizin vicdanınıza, Vali Paşa'mıza nasıl gerekiyorsa Allah rızası için, Allah rızası için. Artık ardına karar verirse ben size rica ediyorum. İşte ben bu duruma düşmüşüm.
Peki amcacığım. Allah acil şifalar versin.
Allah, Allah, Allah rızası için. Oh, anam yok, babam yok. Kimsem yok. Ondan açık bu kurban azim.
Peki.
Emel Allah rızası. Emel Allah rızası ya. Benimki Allah rızasıdır.
Tamam amca.
Bana bak, benim bakanım yok. Bana bakanım yok. Daima bana diyor seni Ankara'ya göndereyim. Diyor Ankara gerekiyor. Diyor senin kalbin, senin kalp zayıflığı var diyor. Ah, kalp zayıflığı var.
Tamam amcacığım, yormayalım seni. Peki, Allah şifalar versin.
Ah. Allah razı olsun.
Şimdi
Ay baba, ay baba, ay baba, ay baba, ay baba, ay baba, ay ay ay
abla çıkın çıkın ya, çıkın.
Mehmet abi çık, Mehmet abi çık, Mehmet abi.
ay, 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 sancı geldi gelme, ay sancı gelme, ay, ay
Kardeş. Bak böyle yayın. Önemli olan insanlar bunu görsün.
Çıkma abi.
ay
Yayınlayacağız işte, ben maksat böyle insanlar görsün diye.
baba, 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 ne çare baba.
İçerideki kız burada. Ne burada içerideki? Git içeride ye.
Oğlum baba, oğlum baba, oğlum baba, oğlum baba. Hadi dur baba.
Sancın mı var baba? Sancın mı var?
Sonucu başladı o. Midede, mide var, kalp var, mide var. Ondan sonra ciğerim doktor kesti. Ciğerim kestiler. Oy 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 baba, oy baba, oy baba, oy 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 kurban oy oy baba.
Kiler kara mide çiş. Mide kondu.
Ay baba. Ne haber nereye götürdün onu? Kim bana bakacak no? Bu kadın da yana bakacak. Oy sancı geldi gibi. Oy da sancı geldi gibi. Oy yanı done tamam kodu. Oy baba. Oy baba. Oy baba. Oy one. Oy one. Oy one ke. Oy one. Oy one. Oy atı. Oy at kurban. Oy atı ke. At kurban atı. One. One. One.
Ez kurban, ez kurban eskeriyê Tirkiye bim. Ez xwe kurban eskeriyê Tirkiye bim.
Be qurban Xwedê baş şifalı ke dere xwe hemû. Bi Xwedê ricayê xwe bavê bi Xwedê Xwedê qul şifêl merî.
Ove şunda li Türkiye rawrî şunda sırf sırf de Xwedê me. Xwedê me. Xwedê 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 minecari Xwedê Allah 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 bu sancı çıkart Allah Allah Allah.
Yatan hasta sizin hastanız.
Kalp var. Su var içeride. Nefes dolu var. Hiçbir şey işte bilmiyorum.
Peki
Doktor dedi ki Antep'e götür, dedi Malatya'ya götür. Kimse mi yok ki götürme. Ben nerede götürme?
Ziyarete getirdin sen de.
Ben ne götürme bu cenazede? Ben nereye götürdüm?
Peki buraya getirdiğinde iyileşiyor mu? Değişti mi bir şeyler? İyileşti mi?
Geçti.
Ne oldu?
Yok. İşte kalp krizi var ha. Ameliyat oldu. Kalp krizi vardı. O ameliyat oldu. İşte naci kapağı kalp damar kapalı.
Yani sen diyorsun ki benim param yok.
Param yoktur.
Sahibim de olmadığı için ben hastaneye, doktora, Antep'e, Malatya'ya götüremiyorum. Ben şu anda ziyarete getirebiliyorum. Burada şifa bekliyorum.
İnşallah şifa eder.
İnşallah, inşallah anacığım.